Arkadaşlar videoya hoş geldiniz. Videoda sizlere bilgisayarınızı nasıl 8 kat hızlandırabileceğimizi göstereyim. İlk olarak birinci adım, bilgisayarınıza geliyorsunuz. Sağ tık, gelişmiş sistem ayarları. Tıklayalım bir kere. Burada size bilgisayar adı seçili olacaktır. Buradan gelişmişe geliyoruz. Gelişmişten performans, görsel efekt, işlemci zamanlaması, bellek kullanımı ve sanal bellek ayarlar. Burada sizde şu şekilde olacak. Hatta göstereyim size hızını. Sizdeki gibi. Gördüğünüz gibi bilgisayar bayağı yavaşladı. Sağ tık yine. Gelişmiş sistem ayarları. Gelişmiş. Buradan en iyi performans için ayarla diyoruz. Şu an ayarladık. Gözle görülebilecek bir hıza ulaştık şu an. Gördüğünüz gibi. Bilgisayarımız bayağı da hızlandı. İkinci adım ise Windows simgesine tıklıyorsunuz. Ardından R'ye tıklıyorsunuz. Şu şekilde bir çalıştır ekranı açılacak sizde. Çalıştır ekranında msconfig yazacağız. Yazdıktan sonra tamam. Burada ön yüklemeye geliyoruz. Gelişmiş seçenekler. Sizde işlemci sayısı 1 olacak. Şu şekilde tıklıyorsunuz. En yükseğe alıyorsunuz. Ben de işlemci sayısı 4. Sizde 8 olabilir, 5 olabilir. En yükseğe alınız. Uygula. Tamam. Bilgisayarı daha sonra yeniden başlatırsınız. Üçüncü adım ise görev yöneticisini açın arkadaşlar. Görev yöneticisini açtıktan sonra başlangıç. Şu an burada çoğu devre dışı, ben elle devre dışı bıraktım. Siz de bunların %80'i etkinleştirilmiş olarak. Peki bu başlangıç nedir? Bilgisayarınızı açtığınızda açılacak programlar. Devre dışı bırakırsanız bilgisayar açtığınızda bu programlar açılmaz. Ben de Windows Security yani güvenlik ve ESET bilgisayar başladığı gibi açılsın istedim. Eğer siz Steam'dir, Skype'dir bilgisayar açıldığı gibi açılmasını istiyorsanız sağ tık etkinleştirmeniz yeterli. Yoksa sağ tık devre dışı bırakarak da bilgisayarınızın açılmasını hızlandırabilir ve bilgisayarınızı rahatlatmış olursunuz. Dördüncü adım kişileştir. Renkler. Buradan saydamlık efekti sizde açık olacaktır. Bunu kapatalım. Bilgisayarınız gözle görülebilecek bir şekilde hızlandı. Beşinci adım ise çok önemli. Yani çoğunuz yapmamışsınızdır. Disk temizleme. Arama çubuğuna disk temizleme yazıyoruz. Gördüğünüz gibi ilk başta çıktı. Burada bende C, SSD, D de hard disk var. Ben C yapmak istiyorum. Ben daha önce temizledim. Bugün temizledim. 2 GB'a yakın bir alan temizledi. Siz de 30 GB'a 40 GB'a yakın bir alan temizleyebilir. Eğer bunu ilk defa yapıyorsanız tabii. Benim gibi ara ara yapıyorsanız 1 GB, 10 MB, 15 MB'lık bir alanları temizleyecektir. Şu an gördüğünüz gibi size tekrar Windows R. Windows R yaptık sonra yüzde işareti temp yazıyoruz. Burada sizde bir sürü dosya olacak. Ben bu video üçüncü çekişim. Maalesef ki video istediğim gibi olmadı. Edit derken de editlenmedi maalesef. Burada sizde bir sürü dosya olacak. Bunların hepsini seçiyorsunuz. Silebildiğinizi siliyorsunuz. Silemediğinizi atlaya tıklayarak burayı da kapatıyoruz. Kapatalım. Son adım ise, son adım değil, 7. adım. Tek buraya geliyoruz. Arama çubuğuna. PowerShell yazıyoruz. Şurada yönetici olarak yani admin olarak başlat. Evet. Peki bu ne işe yarıyor? Bu Windows'un kullanmadığımız uygulamaları kaldırmamıza yarayan bir admin panel. Merak etmeyin, ben size kodları burada vereceğim. Ben silmiştim diğer videolarda, ilk çektiğim videoda. Siz şu şekilde alıyorsunuz.
Get Patch Builder, Remove bilmem ne bilmem ne. Buraya geliyoruz. CTRL ve tıkladıkta şurada işi bir çekiyor ve siliyor. Burada eğer kullandığınız program varsa silmeyin. Alarm ve saati kullanıyorsanız silmeyin. Benim silmediklerim Wi-Fi'yi silmedim. Telefon eşitleyicisi bağlayıcısını silmedim. Diğer hepsini sildim. Neden? Kullanmıyorum. Burayı da kapatalım. Ne kaldı? 8. adım ise bilgisayarın depolama aracı olarak kullanmayınız. Bilgisayarda minimum 50 GB'lık bir boş alan bırakınız ki daha da hızlansın. 9. adım ise ekranımız. Evet, şu ekranda gördüğünüz kısa yollar. Benim gibi ekranı doldurmayın. Bir klasör açın şöyle. Tüm her şeyinizi klasörün içine koyunuz. Bilgisayarınız bir tık da olsa hızlanacaktır. Bizim için performans önemli. Bu 9. adımda yaptıktan sonra, yani ekranda temizledikten sonra 10. adıma gelelim. Buraya denetim masası yazıyoruz. Denetim masasına girelim. Buradan şey nerede? Güç seçenekleri. Güç seçeneklerine tıklayalım. Burada sizde dengeli, yani performans ile enerji tüketimi dengeler. Daha düşük bir enerji şey yapar, tüketir. Ama performansınızdan da kısar. Buraya geliyoruz. Yüksek performans diyoruz. Ama elektriği bir tık da olsa daha fazla kullanacaktır. Buradan da bilgisayarın performansını arttırıyoruz ve işlemler bitiyor. Yeniden başlatıyoruz bilgisayarı ve açıyoruz. Gözle de görülebilecek bir hıza değere ulaşıyor bilgisayar. Videoyu beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Abone olunuz, zil açarsanız videolardan sizin haberiniz olabilir. Diğer videolarda ise görüşmek üzere.